Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Arkadaşlar selam, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber Fortnite videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Battle Royale oynuyoruz. Yeni sezonun yeni karakteriyle, asasıyla ve sırt çantasıyla beraber güzel bir oyuna giriş yapacağız. Şimdi şöyle ben bir haritamı açmak istiyorum. Atlamadığımız yerlerden bir yere atlayacağız. Tabii ki buraya atlayacağız. Buraya daha önce hiç atlamamışız. Burayı sizlerle beraber keşfedelim bakalım nasıl bir yermiş arkadaşlar. 30 saniye oyun başlayacak. Birinci olmaya çalışacağız. Bir önceki bölümü izlemediyseniz bunu mutlaka izleyin. İtemlerimiz, lootlarımız çok iyiydi. Biraz şanssız anlarımız oldu ama gerçekten harika itemler bulmuştuk. Bakalım bu atlayacağımız yerde nasıl itemler bulacağız. Ve savaş otobüsümüz kalkışını gerçekleştirdi arkadaşlar. Evet, tarlalara, çiftliklere doğru ilerliyoruz. Umarım güzel bir loot alandır da güzel güzel lootlar buluruz abi. Şöyle bir dalalım. Bu arada yonca dalış izi gelmiş. Hangi sezonda bu ya? Hiç hatırlayamadım var ya. Düşünüyorum ama. Hatırlayanlar yazsın arkadaşlar. Hangi sezonda almıştık bunu? Bayağı eski bir dalış izi. Hiç hatırlayamadım o yüzden. Biçer döverler var ve değişik bir şekil çizmişler abi. Rüzgar gülleri falan var. Oo, ne iş? Enteresan bir yer arkadaşlar burası. Gerçekten enteresan bir yer. Hadi bakalım şuradan bir giriş yapalım. Şöyle hemen. Buraya yine illaki olacaktır. Evet, inmiş bile. Nerede o? Hop. Hop. Hadi bakalım. Şu bir. Tamam, çok güzel. Harika. Şimdi arkadaşlar. Yine illa bir iki kişi daha vardır diye tahmin ediyorum. Şöyle yapalım. O ses ne ya? Buradan jeneratör... Aa, jeneratörden geliyor. Tamam, ses kesildi. Şunu bir alalım. İhtiyacımız olacak. Şimdilik yani benim... Aha, adam var. Tamam, o öldü. İki kişi daha var. Biri orada, biri solda. Evet. Çıkar kafayı. Çıkar kafayı. Evet evet evet, çıkar kafanı. Gel buraya. Benden kaçamazsın. Mermim de az kaldı ya.
Neyse o kaçtı. Ben biraz daha loot yapayım. Onu attım, dayak şimdilik yeterli. Mermi evet. Mermi işime yarar. Şunu şimdilik alayım. Sevmesem de. Bunu kullanabiliyor muyum acaba? Bunu kullanamıyorum ya. Ha bunu kullansaydım harika olmaz mıydı ya? Adamların üstüne doğru sürerdim. Çok güzel olabilirdi ya. Aa, yükseltme yapamıyorum. Burada başka bir şey kaldı mı? Kaldı. Şöyle yapalım. Tamam, ona ihtiyacım yok şimdilik. Şuna ihtiyacım var. Ben bunun mermisinden bulmadım mı ya? Niye 20 mermi diyor? 30 oldu. Adam var burada bir yerde. Evet gördüm. Hop. Haydi bakalım. Bu da gitti. Sanki bir kişi daha vardı buralarda ama. Şu bayrağı bir yükseltelim abi. Oo. Oo. Hayır ya. Herifler takım gibi oynadı arkadaşlar ya. Abi herkes benim üstüme atladı ya. Neyse bir oyun daha girelim de. Adamlar silahlar da iyiymiş. Baksana hepsi mor kalite. Abi hangi biriyle savaşayım? Adam canımı yarım koydu zaten, onu öldürecektim. Orada başkası geldi. Taklaya geldik abi, ne iş. Neyse bir oyun daha girelim. Bu atladığımız yer güzelmiş ama yani güzel derken savaşmak için güzel bir yer ama loot çok iyi değildi. Ben yani loot konusunda memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Ne? Evet arkadaşlar tekrardan giriyoruz. Şöyle Loş laboratuvara direkt ben atlayacağız. Karlı bölgede bir tık daha insan az oluyor. Loot alanı da az olduğu için çok fazla atlayan olmuyor. Bu sefer o şekilde şansımı deneyeceğim. Yani yine ölürsek arada kalıp falan yani farklı şeyler düşünmeye başlayacağım artık. O sebepten umarım burada düzgün bir şey geçiririz. Var mı yine abi? Abi bu ne abi, Allah aşkına 10 kişi iniyor ya.
Ya benim şimdi bazı düşüncelerim var. Öldükten sonra anlatacağım size ama önce ölmeden bir önce müdafaamızı gerçekleştirelim abi. Yine bak saçma sapan her taraftan bir ses geliyor. Bakın oradaki adam beni vurmasının hiçbir mantığı yok. Tam burada bu kadar adam varken. Ben size anlatacağım birazdan. Abi şöyle bir ilerleyelim. Bir. Şu iki. Canımdan değil mermim olmadığı için kaçıyorum arkadaşlar. 12 mermim kaldı çünkü. Mermi bulursam geri gidip savaşacağım ölme pahasına da. Abicim şunu şuraya. İyi, alan dibindeyiz. O güzel oldu da.
Yine birileri geliyor bak. Yat aşağı bakayım. Bu ne lan? Bir zafer tacı alın. Asalet zaferini kazanmak için taçla birlikte maç kazan. Bu ne arkadaşlar? Bu taçla maç kazanınca ne oluyor zafer tacıyla? Bilen varsa yazsın, bilmiyorum ne olduğunu. Zafer tacıyla maç kazanınca enteresan bir şeyler olacak herhalde. Ama ne olacak acaba? Bu arada bu bütün savaşların sahneleri aklınıza tutun abi. Oyun sonu size bir şey söyleyeceğim bu konuyla alakalı. Çok iyi aklınıza tutun ama hangi adamın nasıl üstüme rushladığını vesaire vesaire. Benim parmağıyla koymuş gibi bulmasını falan. Hepsini aklınıza tutun abi. Sille fıçılarını kıralım da. Hop, spor aleti abi. Koşabiliyoruz mu? Koşamıyormuşuz. Fondip topu kazan. Fondip topu kazanayım ya. Bu ne lan? Ha. Öyle bir şeymiş. Alayım ben bunu. Ha, bu iki tane mi yer kaplıyor? Abicim şuradan çıkabilir miyim ben? Yani öleceğim de yoksa. Koş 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 koş. Tamam. Bu arada videonun sonunda şey yapacağız arkadaşlar. Savaş biletinden bir şeyler alacağız. Seviye atlamışızdır diye düşünüyorum. Emin olmamakla beraber. Bakarız ona. Evet, <laughs> seviye atlamışız mıdır derken atladığımı görmek 11. aşama olmuşuz. Güzel. Bu sınırsız bir şey mi ya? Aa, bu ne güzel bir şeymiş lan. Sınırsız silah var ya, yani şey, sınırsız can ve kalkan. Sınırsız yani, süresi doldukça basıyorsunuz kendinize. Harikaymış bu ya. Ama şu kral tacını hala bilmiyorum. Bunu bana biri açıklasın abi. Bununla tamam birinci olmamı istiyor da bununla birinci oldum diye ne olacak? Ya şu öğrenmenin tek bir yolu var değil mi? Birinci olmak.
Acaba olabilir miyiz ya? Şu kapalı yere gidelim bakalım ne varmış. Ha, konteynerler atmışlar buralara. O ne? Saçma sapan bir ses duydum ben abi arkamda yine. 21 kişi kaldı ya. Abi silahlarım kötü. Silahlarım iyi olsa belki diyeceğim hani birazcık birinci olurum falan da. Aa, planı açabilmeni sağlar. Şu. Kapotaj kıyılar. İşte burada güzel loot olabilir ama çok insan da olabilir burada. 19 kişi kalmış. Şöyle. Sniper istemiyorum. Ya da alayım ya. Bunun yerine alayım ya. Uzaktan oynarız belki, heriflerin kılıcı falan varsa belki işime yarar yani, emin değilim de. Denemekten zarar gelmez. Pompalıyı daha iyisini değiştireyim. Bana mavi yakın menzil bir pompalı lazım. Derken evet adam sesi duyduk. Nerede duyduk acaba? Abi buraları hep lootlamışlar ya. Araba buralarda sağlam savaş falan dönmüş ya. Buralar tam lootlamamış. Sandık sesleri geliyor. Bakınalım abi. İyi silahlar bulmamız lazım çünkü. Maalesef ki yok. Son 14 kişi kaldı.
Aa, bunlardan mavi nadirlikte şeyler düşüyor. Evet, istediğim pompalıyı buldum, güzel. Bir de silahımı mor falan bulsam. Sandık mı? Ay alan geliyor, dur. Dur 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 dur. Dur abi. İyi yakınmış da safe zone. Sandık mandık var, onları hiç açamadık ya. Şuranın içinde biri olabilir. Şöyle üstünden gideceğim. Mermiyi alalım. İşe yarar bir şey çıkmadı abi. Devam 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 devam. Şimdi şu etrafa bakıyorum. Sandıklar açılmış. Açıla açıla gidilmiş. Bana bir şey bırakılmamış. Oğlum bir insan niye fondip bombalarını almaz ki? Ondan bence bu oyundaki en güzel şey şu silahtan sonra şu benim cam basan silahım şu an benim favori sağlık zımbırtım oldu ama sandığı açamayacağım, alan geliyor. Evet, son 11 kişi kaldı. Tacımızla birinci olabilecek miyiz arkadaşlar? Ne dersiniz ya? Hiçbir fikrim yok. Hadi madem bende taç falan var, bana ekstra böyle kalkan bir şey verse ya. Onu da vermiyor. Oo, biri burayı talan etmiş. Kelimenin tam anlamıyla. Ve ben çok açıktayım. Ve ben bu durumdan hiç ama hiç memnun değilim. Hiç böyle güzel görüş yapabileceğim bir alan yok yani. Buradan da bir... Ha, buraya kimse gelmemiş. Sniper var. Çöp şeyler geldi ya. Harbiden çöp çöp şeyler geldi abi.
Anahtarımız var bir tane. Altın pompalıyı mı alsam? Mor silahımı. Altın pompalıyı alacağım. Keşke başka anahtarım olsa da. Mor silahı da alsam. Hiç yeteneklerden de anahtar yeteneği çıkmadı var ya. 10 kişi kaldı abi. Alanda daralıyor. Şu tarafa verebilir alanı ya. Öyle hissettim ama. Bu kaç vuruyor abi? Nasıl bakacağız buna? Bakamıyoruz. Neyse. Güzel vuruyordur diye tahmin ediyorum ama. Ben şu dağın tepesine gideceğim ya. İçimden bir ses alan buraya kapanacak diyor. Eğik evlere vermez abi. Eğik evler derken mega kent mi neyse artık. Ben oraya eğik evler diyorum da. Oraya verecek gibi hiç hissetmiyorum yani. Şuralara verebilir sanki. Zaten 20 saniye göreceğiz. Biraz daha şuraya verdim. Abi son 10 kişi kaldı. Etrafta kimse yok ve bu beni çok korkutuyor. Ha o bot muymuş lan? <laughs> Sanki ona vurmam gerekiyordu ha. Neyse öldürdüm. Tekno kulak. Ne oldu bunu avlayınca? Ne verdi bana? Hiçbir şey. O yüzden ben adama 600 vurdum. Neyse görevler tamamlayıp duruyoruz ya. O iyi oluyor. 9 kişi kaldı arkadaşlar.
Nereye verecek? Nereye verecek? O ne lan, ejderha mı o? Aa, ejderha. Aha. Bir sniper sesi duyduk sanki. Nereden geliyor ses? Tam bir yerden geliyor. Şurada sanki ha. Tavşan gibi zıplıyor şurada. 8 kişi kaldı. Abi sanki bu binanın tepesinde bir sniper var ya. Göremedim kendisini daha ama. Baya yakında bir yerde ya. 6 kişi kaldı. Alanda geliyor. Ufaktan ilerleyeceğiz. Tıpış tıpış. Şu kayayı siper alabiliriz ama. Bu güzel bir kaya. Çok güzel. 5 kişi kaldı. Alanım iyi yani. Şu an bulunduğum pozisyon gayet iyi. Umarım evin tepesine falan daraltmaz da alanı. Öyle olursa bir tek sıkıntı olabilir. Evet, orada bir savaş dönüyor. Kaçırdık. Umarım oraya vermez. Oraya verirse çok avantajlı olacaklar. Oraya vermemesi lazım. Harika. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oraya vermedi. Harika. 5 düşmanım kaldı. İkisi orada zaten. Kalan üçü nerede acaba? Heh, biri şuraya atladı. Biri oraya atlayış yaptı. Çok güzel. Aa, o başka bir şey miymiş ya? Yo. Ha, işaretliyorum ben vurduğum adamı, tamam. Gel gel. O ne biçim bir vuruş ya?
Abi saçma sapan bir alan geliyor. Orada da adam var. Alan da bana çok vuracak. Evet, alandayım. <laughs> Ama adamların dibindeyim. 4 rakibim kaldı. Biri orada. Biri de orada, 2. Biri dibimdedir. Lan dur. Abi çok kötü oynadım değil mi ya? Ama çok arada kaldım ya. Of. Ne yapacağımı bilemedim arkadaşlar. Kral tacıyla vallahi birinci olsak iyiydi ama çok arada kaldık ya. O bana vuruyor, o bana vuruyor. Alan geliyordu. Maalesef. Neyse güzeldi ama ya, keyifliydi. Birinci olamasak da. Arkadaşlar kral tacının ne işe yaradığını bana söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Diğer Fortnite videolarında görüşmek üzere. Dediğim gibi ufak ufak her şeye bakacağız. Bir saniye. Hazla unutuyordum abi. Şimdi bir kapat. İçerik değil, savaş bileti. Şuradan 11. aşamaya gelmiş. 17 tane de yıldızımız var. Bir 5 V papel alalım. Şöyle. 5 V papel diyorum. 5'e 100 V papel alalım. Bunları 14. aşamada alacağız. Bu ne? Kazma. Bunu şimdilik almayacağım. Bunlara zaten gerek yok. Tamam, bu kadar. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.